Çocukken hepimiz harika bir keşif yapmak istemişizdir. Avluda bulduğumuz parke taşının bir çeşit mücevher olduğunu hayal etmiş, eski bir koltuğun içine saklanmış antika bir hazine bulmayı ummuşuzdur. Aslında yetişkinler de değerli bir hazine bulduğu zaman sevinçten çıldırır. Tabii ki gerçekten bir hazine bulma şansımız zayıf olsa da bazen bu tür şeyler yaşanıyor. Bugün size büyük keşiflerden bahsedeceğiz. Hadi başlayalım. Eski bir çanta. Zaman kapsüllerini duymuşsunuzdur. Gelecek jenerasyonlar için ya da kişiye özel mesajlar içerirler. Sonuçları tüm beklentilerinizi yıkabilir. Tahmin edilemez veya inanılmaz olaylar çok kısa bir süre içerisinde yaşanabilir. Bir zaman kapsülü sadece mesaj taşımakla kalmayıp bir eşya olduğu zaman her şey daha da heyecan verici oluyor. Mesela kaybolması üzerinden 63 sene geçtikten sonra bir okulda bulunan bir çanta. Çanta bir çalışan tarafından bulunmuştu ve bayağı iyi durumdaydı. Sadece oldukça fazla pislik içerisindeydi. Okul yönetimi çantanın sahibini bulmak için işe koyuldu. Biraz araştırmadan sonra çantanın 2013 senesinde vefat eden eski bir öğrenci Patty Ronfulo'ya ait olduğu öğrenildi. Okul Patty'nin çocuklarıyla iletişime geçti. Çantanın içine göz gezdirildiğinde halk kütüphanesi üyeliği, birkaç kulüp üyeliği, sakız, okul futbol takımı programı ve 50'lerdeki bir Amerikalı gencin çantasına sahip olduğu gibi tarak, ruj, allık bulundu. Ayrıca birkaç bozuk para da vardı ve Patty'nin 5 çocuğundan her biri annelerinin hatırası olarak bozukluklardan bir tane aldı. Keltikli soylu kadın. Bazı arkeolojik keşiflerin inşaat işleri sırasında bulunduğunu fark etmişsinizdir. Bu hikayede onlardan biri. Birkaç sene önce İsviçre'nin Zürih şehrinde 2000 yaşından büyük bir mezar keşfedildi. Bu oldukça sıra dışı bir tabut. Ağaç kabuğundan yapılmıştı ve içinde lüks kıyafetler içinde Keltikli bir kadın vardı. Kadının kemikleri üzerinde ayrıntılı analiz sonrası atalarının Lamont Nehri Vadisi'nde yaşadığı ortaya çıktı. Öldüğünde 40 yaşlarındaydı ve görünüşe göre soylulardan biriydi. Kadını tabutun içine yünlü bir elbise, şal, deri bir cübbe, kehribar ve cam boncuklardan yapılmış güzel bir kolye ile yerleştirmişlerdi. Buna ek olarak ellerinde bronz bilezikler ve boynunda bir zincir vardı. Bilim adamlarına göre kadının vücudu harika bir durumdaydı. Bu da hayatı boyunca fiziksel olarak çok yorulmadığını gösterebilir. Soyluların temsilcisi olduğunu düşününce pek de anormal bir durum değil. Dişleri üzerinde yapılan analizde tatlıya çok düşkün biri olduğu ve şeker açısından zengin bir beslenme şekline sahip olduğu anlaşılmıştır. Altın koltuk.
Sinir bozucu bazı rakamlar muhtemelen size oturduğunuz yerden milyonlar kazanabileceğinizden bahseder. Bu gençler harfi harfine oturarak nasıl kazanılacağını çözmüş. Olayı anlatıyorum. Bir grup öğrenci arkadaşlar evleri için bir koltuk almaya karar verir. Fazla para harcamamak içinse ikinci el dükkanından alırlar. Basit bir koltuğun onlara büyük ikramiye kazandıracağını kim bilebilirdi? Amerika'nın New Paltz şehrinde yaşayan 3 öğrenci Kali Guasti, Reese Workoven ve Lara Russa sadece 20 dolar ödeyerek bir koltuk alırlar. Bir süre geçtikten sonra koltukla ilgili rahatsızlıklar fark etmeye başlar ve kırlentlerde saklı bir şey olduğunu düşünürler. Bu üç arkadaş koltuğun içini merak eder ve akıl almaz bir şeyle karşılaşırlar. Koltuğun içine gizlenmiş 40 bin dolarlık nakit. Çocuklar sevinçlerini öylesine çığlıklarla yaşıyordu ki komşular piyango kazandıklarını düşündü. Parayı nasıl harcayacaklarının planını kurarlarken tüm o planlar hayal olarak kalır ve yapılacak en iyi şeyin parayı asıl sahibine geri vermek olduğuna karar kılarlar. Paranın bulunduğu zarfın üzerinde isim olduğu için sahibini bulmak çok daha kolay olur. Paraların ölmeden önce kocasının koltuğun içine sakladığı New York'ta yaşayan yaşlı dul bir kadına ait olduğunu öğrenirler. Kadın çocuklara minnettarlığını göstermek için biner dolar hediye eder. Tarihi bir belgenin kopyası. Amerika Bağımsızlık Bildirgesi ülkenin en önemli belgelerinden birisidir. 4 Temmuz 1776 tarihinde imzalanmış ve Birleşik Devletleri'nin Büyük Britanya'dan bağımsızlığı beyan edilmiştir. Belgenin orijinal hali ulusal bir hazine olarak görülür ve Ulusal Arşivler İdaresi'nde kurşun geçirmez içi atıl gaz dolu bir cam kabın içine saklanır. Ancak bir şekilde dünya geneline yayılmış 50 adet kopyası vardır ve bir tanesi kazara bulunmuştur. Houston civarlarında oturan Michel Amara'nın evinde sıradan bir çerçevenin içerisinde saklanıyordu. Son zamanlarda bu kağıt parçasının bir değeri olmadığını düşünmeye başlamıştı. Ama tabii ki değildi. O kopya Birleşik Devletler'in kurucularından birine aitti. Amerika'nın 4. başkanı James Madison'a. Michael bu başkanla uzaktan akraba olduklarını biliyordu. Ama evinde gerçek bir hazineye sahip olduğunu asla tahmin etmemişti. Lego Adam. Bir kişi sahilde yıkandığında bu durum polis memurlarına ve yerel halka endişe uyandırır. Peki ya yıkanan 2 metrelik bir Lego figürü ise? Daha fazla soruya sebep olmuş gibi görünüyor. 2011 yılında Florida'daki plajlardan birinde bir Lego adam yıkandı. Önünde senden daha gerçek değil mesajı, sırtında ise Ego Leonard yazısı vardı. Bu arada bundan 4 yıl önce Hollanda ve Büyük Britanya'daki sahilde bununla özdeş bir Lego adam keşfedilmişti. Yerliler bunun Florida'da yeni açılan Legoland'ın reklamını yapmak için bir pazarlama taktiği olabileceğini öne sürdüler. Ancak şirket dev figür ile herhangi bir bağlantıları olduğunu reddetti. Öyleyse nereden çıkmıştı bu? Bir gemi enkazı mi? Çağdaş sanatçılardan bir mesaj mı? Ya da bir şaka mı? Hollandalı sanatçı Leon Kier'ın fikrine ait olduğu ortaya çıktığı öğrenildi. Lego Adam için bir web sitesi bile yapılmıştı. Siteye girerseniz Lego Adam'ın kullanıcılardan seyahatler ve günlük yaşam hakkındaki hikayelerini paylaşmalarını isteğini görürsünüz. Ayrıca kendi maceralarından da bahsediyor.
Kayıp cüzdan. Değerli bir eşyanızı kaybedip bulamadığınızda gerilmeyin. Çok yüksek ihtimalle o eşya hiç beklemediğiniz bir anda size geri dönecek. Betty John Sissom kaybettikten tam 75 sene sonra cüzdanını buldu. İnanabiliyor musunuz? Cüzdan Illinois'teki bir okulda çalışan bir tesisatçı tarafından bulundu. Tesisatçı kiliseye dönüştürülecek okulun borularını tamir ediyordu. Kızlar tuvaletindeki bir delikte 15 tane cüzdan buldu. Sahiplerden biri olan Betty'ye cüzdan getirildiğinde yaşlı kadın gözlerine inanamadı. Sonuçta üzerinden çok uzun zaman geçmişti. Çalınan paralar bir yana, cüzdan birçok siyah beyaz fotoğraf içeriyordu. Bazı fotoğraflar Betty'nin lise aşkına aitti. Gerçek bir zamanda yolculuk gibi. Soyut resim. Birçok insan modern sanatı tuhaf tablolarla ve modern sanatçıların tuval üzerine rastgele boya sıçratmasıyla ilişkilendirir. Bu stil soyutlamacılık olarak bilinir ve bu tarz resimler sanat aşıklarının gözünde daha değerlidir. Bu sanat dalı ilk olarak Amerikalı sanatçı Jackson Pollock tarafından yapılmıştır. Çoğu insan Jackson'ın eserlerini saçma sapan ve anlamsız bulur. Yine de eserleri milyonlarca dolara satılıyor. Bir gün Arizona'da yaşayan bir adam kız kardeşinden miras kalan resimlerde garip bir şey buluyor. İkinci kez düşünmeden adam bu tarz eserlere değer biçen birini çağırtıyor ve gözlerine inanamıyorlar. Anlaşılıyor ki adamın kız kardeşi Jackson Pollock'un orijinal eserlerine fazlasıyla benzer eserler ortaya çıkarmıştı ve böylelikle ağabeyinin fark etmiş olduğu şey boşa çıkıyor. 20. yüzyılın ortasında kızımız aydın sanatçılar ve galericiler tarafından oldukça rağbet görüyordu. İlk izlenimlere göre bir resmin değeri en az 15.000 dolardı. Altın madalya. Çocukların genellikle her konuda çok meraklı davrandığını biliriz ve bazen bu merakları tarihi keşiflere bile sebep olabiliyor. Birkaç sene önce Atlantalı 6 yaşındaki Shirley Smith bir çöp yığını içerisinde parlayan bir şey gördü. Küçük kız dayanamayıp o parlayan şeyin ne olduğuna bakmak istedi ve beklenmedik bir şekilde çok önemli bir şey keşfetti. Çöplükte öylece yatan parlak şey Amerikalı atlet Joe Jacobi'nin Barcelona'daki kano yarışında kazandığı altın bir olimpik madalyaydı. Shirley ailesi hemen şampiyonla iletişime geçip madalyayı teslim etti. Joe da teşekkür olarak Shirley'nin okuluna gitti ve arkadaşlarıyla sohbet etti. Söylediğine göre madalya birkaç hafta önce hırsızların arabasındaki tüm eşyaları çaldığı esnada kaybolmuştu. Piyanodaki hazine. Birkaç sene önce inanılmaz bir hikaye Birleşik Krallık'ta geçmişti. Bir piyano tüneri olan Martin Beckhouse, geçtiğimiz sıralarda bir devlet okuluna bağışlanan piyanoyu tamir ediyordu. Tuşların birinden gelen garip bir ses dikkatini çekti ve altına baktığında birkaç paket şeklinde bağlanmış bez parçası buldu. Martin bunun aptalca bir şaka olduğunu düşünse de bezleri açtığında gözlerine inanamadı. İçinde değeri çok yüksek olduğu belli olan eski bozuklar vardı.
Piyano derhal olayı çözümleyebilecek yetkililere gönderildi. Piyanonun 20. yüzyılın başlarında Londra'da yapıldığı ve 1983 yılında satın aldığı öğrenildi. Piyano bağışlanana kadar içindeki servetten kimsenin haberi yoktu. Bez parçalarının içindeki bozukluklara 500 pound değer biçilmişti. Bu arada bu hikayenin sonu piyanonun eski sahipleri için çok üzücü bitti. İngiliz kanunlarının dediğine göre bozuklukları bulan Tuner bunların yarısını kendine sakladı ki resmi belgelere göre piyano kendisine aitti. Bu yüzden ortada bir sorun yoktu. Ancak piyanoyu bağışlayan hayırseverler tek bir kuruş dahi alamadı.